There it is again. That left high kick.
Vahşet. Kimilerine göre dövüş sporlarının tanımı budur. Gerçekten de öyle mi? Bugün sizlere kafesin içerisinde aldığı bir darbeden dolayı bir gözünü kaybeden Michael Bisping'in hayat hikayesini anlatacağım. Düşünmenizi istiyorum. Aldığınız bir darbe retinanızın yırtılmasına yol açıyor ve bir gözünüz ömrünüzün sonuna kadar görmüyor. Dövüştüğünüz organizasyonun bundan haberi olmuyor. Kandırıyorsunuz. Üstelik tek gözünüzle sikletinizin şampiyonu oluyorsunuz. Arkanıza yaslanmanızı ve bu videoyu dikkatlice izlemenizi istiyorum. Videoya geçmeden önce dostlarım, son günlerde sürekli teliflerle uğraşıyordum. Hatta en son attığım Muhammed Mokaev videosu ki kendisi yüz bin izlenmeyi geçmiş. Hepinize teşekkür ederim. O da telif yedi. Üst üste gelen telifler korkutsa da her şey kontrolüm altında. Bu videoyu bekleyen ve bana mesaj atan sizler lütfen kusuruma bakmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sekizgen'in Instagram hesabını da takip ederek oradan da destek olabilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Michael Bisping yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Kıbrıs'ta bir İngiliz askeri üssünde dünyaya geldi. Babası Ian İngiliz ordusunda keskin nişancıydı ve sert biriydi. Annesi Kathleen ise ev hanımıydı. Michael Kıbrıs'ta dünyaya gelse de babasının yaralanması erken emekli olmasına sebep oldu ve ordudan ayrıldı. İngiltere'nin kuzeybatısına yerleşen Bisping ailesi küçük bir evde sekiz kişi kalıyordu. Michael'ın iki abisi ve üç tane de kız kardeşi vardı. Erkekler arasında Michael en küçükleriydi fakat en hırslılarıydı da. Sürekli abileriyle rekabet içerisindeydi. Hiperaktif bir çocuktu. Okulda sürekli ona zorbalık yapan bir çocuğa karşı gelmiş ve yüzüne yumruk atmış. Michael Bisping o anlardan şöyle bahsediyor. Özellikle bana sataşan bir çocuk vardı ve ben de buna daha fazla katlanamayacağım dedim ve suratına yumruk attım. Güzeldi, muhteşemdi. Çünkü bana karşı konuşma stillerini değiştirdiler. Çenelerini kapattılar. Spor konusunda ise çocukken yetenekli değildi. Sınıfta arkadaşları takım kurarken onu almıyorlardı çünkü Michael Bisping oynayamıyordu. O sadece iyi dövüşüyordu. Oğlunun hareketliliğini ve iyi dövüştüğünü fark eden baba Ian, oğlunun dövüşmesi için bir dövüş kulübüne yolladı. Michael Bisping sekiz yaşında ilk defa dövüş sporlarıyla tanıştı. on sekiz yaşına kadar çeşitli turnuvalara katılan Michael girdiği turnuvaları kazanıyordu. on bir, on altı ve on sekiz yaş altı turnuvalarının hepsini kazanmıştı. Arkadaşları arasında bir sorun çıktığında Michael'dan yardım isterlerdi ve Michael Bisping de arkadaşlarına karışan çocuklarla kavga ederdi. on sekiz yaşına geldiğinde spora devam etmeme kararı aldı, sokaklarda kavga etmeye başladı. Her gün arkadaşlarıyla barlarda takıldı. Hatta bir gece ettiği kavgadan dolayı evine polisler gelince ve Michael'ı tutuklayınca artık değişmesinin gerektiğinin farkına vardı. Hayat bu şekilde devam edemezdi. Fabrikalarda, yıkım şirketlerinde ve hatta mezbahalarda çalışan Michael mutlu değildi. Bir pazar gecesi Bisping ailesinin telefonu çaldı. Arayan kişi Michael Bisping'in hocasıydı. Annesi telefonu Michael'a verdi ve hocası ona "Michael, hayatının geri kalanında yapmak istediğin bu mu?" diye sordu. Hocasının sorduğu sorunun cevabı kesinlikle hayırdı. Geri dönmek ve dövüşmek istiyordu. Hocası ona U F C'yi, M M A'yi ve Japonya'daki diğer organizasyonları tanıttı. Karma dövüş sanatlarının gelişmekte olduğunu ve öğrencisinin de çok iyi konumlara geleceğini anlattı. Her şeyi geride bırakan Michael Bisping Nottingham'a taşındı ve evi olmadığı için spor salonunun önünde arabayla yatmaya başladı. Antrenmanlarını eksiksiz bir şekilde tamamlıyordu fakat para kazanması gerekliydi. Ne zamana kadar arabada uyuyabilirdi ki? Hem yemek masraflarını da çıkarmalıydı. D J'lik yapabiliyordu. Spor salonunun olduğu şehirde D J'lik yapabilirdi. Michael yaşadığı bölgedeki en tehlikeli club ile anlaştı ve orada çalışmaya başladı. Kötü ve istenmeyen insanlar o club'daydı. Bir süre devam eden antrenmanların ardından Cage Warriors gibi çeşitli organizasyonlarda dövüşen Michael Bisping kısa sürede Birleşik Krallık'taki en iyi dövüşçülerden birisi oldu. O günlerde İngiltere'de M M A çok fazla bilinmiyordu. İnsanlar kafesin içerisindeki bu adamlara barbar bile diyebiliyorlardı. Profesyonel olarak çıktığı on M M A maçının tamamında rakiplerini bitiren Michael'ın yeni bir hedefi vardı. Amerika'daki U F C'ye katılmak. U F C'ye katılabilmesi için Michael Bisping'in T U F'ta dövüşmesi gerekti. The Ultimate Fighter'ı bir turnuva olarak düşünebilirsiniz. T U F'ta başarı elde edebilen dövüşçüler U F C ile sözleşme imzalayabiliyor. iki bin altı yılında gerçekleşen The Ultimate Fighter sezon üçe Michael Bisping de katıldı. İlk maçlarını sorunsuz bir şekilde atlatan ve rakiplerini bitiren Michael, Vegas'taki finale adını yazdırdı. Rakibi Josh Haynes'tı. Josh on dört maçının beşini kaybetmiş, dokuzunu kazanmıştı. T U F üçün finalini kazanan U F C'nin kapılarından içeriye girebilecek ve tüm hayatı değişecekti. Zil çaldı ve maç başladı.
Michael ilk roundda rakibine illegal bir diz attı ve bir puanı silindi. Maçın ilk roundunda giden bir puan tüm emeklerin sonu olabilirdi. Evi olmadığı için arabada uyuması, gece kulüplerinde tehlikeli insanlarla vakit geçirmesi hepsi boşa gidebilirdi. Hakem bir puanını sildi ve maçı devam ettirdi. İlk roundun devamında rakibini domine eden Michael, ikinci roundda rakibini knockout etti ve U F C sözleşmesini sökerek aldı. Aynı yılın Aralık ayında gerçekleşen U F C yetmişte Eric Schaffer ile karşı karşıya geldi ve Michael Bisping ilk roundda rakibini knockout etti. dört ay sonra yirmi bir Nisan iki bin yedide önce Elvis Sinosis'i knockout etti. Eylül ayında Matt Hamill'ı da hakem kararıyla yendi. U F C sözleşmesinden sonra üç maç, iki knockout, bir de hakem kararına giden ve kazanılan bir maç. Toplamda üç galibiyet. Michael Bisping harika ilerliyordu. Ta ki son galibiyetinden sadece iki ay sonra U F C yetmiş sekizde Rashad Evans ile karşılaşana kadar. on yedi Kasım iki bin yedide Rashad Evans üç round boyunca Michael Bisping'i domine etti ve ona ilk mağlubiyetini yaşattı. Rashad Evans maçına kadar hafif ağır siklette dövüşen Michael Bisping, Rashad Evans maçından sonra kilo vererek orta siklete geçti. Orta siklette üst üste üç maç kazandı. Karnesini on sekiz galibiyet ve bir mağlubiyete getirmişti. Sırada U F C yüz vardı. M M A'nin en büyük organizasyonunun yüzüncü kartı. O güne kadar U F C'nin organize ettiği en büyük kart olacaktı. U F C yüze ayrıca çok iyi maçlar ayarlanmıştı. Bu maçlar arasında U F C yönetimi Michael Bisping ve Dan Henderson'ı da karşı karşıya getirecekti. U F C yüzden galip ayrılan tarafın bir sonraki maçı orta siklet kemeri olacaktı. Michael Bisping ve Dan Henderson ortaya çağrıldı, hakem uyarılarını yaptı ve maç başladı. Güçlü yumruklara sahip Dan Henderson Bisping'i ilk roundda sarsmıştı. Toparlayan ve maça devam eden Michael Henderson'a karşılık vermiş, o da rakibini sallandırmıştı. İkinci roundda Dan Henderson harika bir sağ ile Michael Bisping'i yakaladı ve Michael Bisping çok ağır bir şekilde knockout oldu. Michael ağır bir şekilde knockout olmuştu. Bilinci yerinde değildi. Üstelik kemer maçını da elinden kaçırmıştı. Aldığı ağır knockout'tan sonra nasıl geri döneceği tartışılıyordu. Bir sene boyunca sekizgenden uzak kalan Michael Bisping on dört Kasım iki bin on dokuz tarihinde Denis Kang ile karşı karşıya geldi. İlk roundda yeri görse de toparladı ve ikinci roundda rakibini knockout etti. üç ay sonra çıktığı bir maçı tekrardan hakem kararıyla kaybetti. İşler yolunda gitmiyordu. Son üç maçının ikisini kaybetmişti Michael. Aldığı bu yenilgiden sonra üst üste dört maç kazanan Michael Bisping bir maç kaybetmiş ve ardından tekrardan bir maç kazanmıştı. Taraftarlar tarafından kabul edilmeye başlanmıştı. Eğlenceliydi ve dövüşleri zevkli geçiyordu. Aldığı galibiyetlerin ardından orta siklette üçüncü sıraya yükselen Michael Bisping'in sıradaki rakibi Vitor Belfort'tu. Vitor Belfort bir önceki maçında Jon Jones'a yenilse de tehlikeli bir rakipti. Güçlüydü ve son zamanlarda rakiplerini attığı yüksek tekmeleriyle bitiriyordu. Michael Bisping uzun zamandır kemer maçını bekliyordu.
Yenilgiler ve galibiyetlerle orta sikletin üçüncü sırasındaydı. O günlerde U F C basını ve yöneticileri Michael Bisping'in Vitor Belfort'u yenmesi durumunda kemer maçına çıkabileceğini konuşuyorlardı. on dokuz Haziran iki bin on üç tarihinde daha önce sekizgen içerisinde olmamış bir olay gerçekleşecekti.
There he is again. That left high kick.
Dövüşçü aldığı bir darbe sonrası bir gözünü kafeste kaybedecekti. on dokuz Haziran'da zil çaldı ve tarihi Vitor Belfort Michael Bisping maçı Brezilya'da başladı. Karşılıklı vuruşlarla geçen ilk roundun ardından Vitor Belfort son zamanlarda rakiplerini de nakavt ettiği harika bir yüksek tekmeyle Michael Bisping'i yakaladı ve Michael Bisping'i çok ağır bir şekilde nakavt etti. Michael yerdeydi ve bilinci bir kez daha kapanmıştı. Vitor'un Michael'a çıkardığı tekme Michael Bisping'in en büyük kabusu olacaktı. Maç sonrasında önce hastaneye daha sonra eve geçen Michael için perdeler kapatılmış gibiydi. Sol gözünü kapattığında her taraf tamamen karanlıktı. Ciddi bir durum vardı. Hemen göz doktorunu arayan ve durumu anlatan Michael Bisping'in retinası yırtılmıştı. Hastanede hemen hazırlıklar yapıldı ve Michael ameliyata alındı. Yaklaşık bir saat sonra ameliyattan çıkan ve taburcu olan Michael Bisping'i U F C Başkanı Dana White aradı ve aralarında şöyle bir konuşma geçti. Doktorunla konuştun mu Michael diye sordu Dana White. Buna hayır diye cevap veren Michael'a ben konuştum. Bir daha dövüşemeyeceksin. Gözlerin kötü durumda. Hayatı boyunca dövüşen ve kavgalar içerisinde olan Michael Bisping için bu kolay bir telefon görüşmesi değildi. Çünkü bir B planı yoktu. Dövüşmeyi seviyordu. Aslında sadece dövüşebiliyordu. Toplamda altı operasyon geçiren Michael Bisping'in sağ gözü tamamen görmüyordu. Dövüşmesi imkansızdı. Fakat ailesine de bakmak zorundaydı. Tedavi için yeniden gittiği hastanede doktorunu bulamadı. Farklı bir doktor oradaydı ve o doktor antrenmanlara başlayalım. Nasıl gittiğine antrenmanlarda bakarız dedi.
Antrenmanlarda bir sorun yoktu. Michael Bisping tek gözünü kaybetmesine rağmen antrenmanlarda çok iyi işler çıkarıyordu. Geçmesi gereken tek ve en zor engel kalmıştı. Göz testi. Sol göz kapatılacak ve sağ göz ne kadar görüyor diye bakılacaktı. B planı olmayan bu adam hiç görmemesine rağmen o teste girecek ve o testi geçecekti. Ailesine bakmak zorundaydı. Ya doktoru kandıracak ya da doktor ile anlaşacaktı. Göz testine giren Michael gerçekten de o testi geçmişti. Ya da doktor ona geçer notu vermişti. U F C heyetini ve doktorlarını kandırmıştı. Yeniden kafesin içerisine girebilecekti. Artık tüm maçlarda yüzde yüz ellisini vermeliydi. Sağ gözünün eksikliğini yaptıklarının çok daha iyisini tek gözüyle yaparak kapatacaktı. Michael Bisping, Vitor Belfort maçından sonra iki maça çıktı ve birini kazanırken diğerini kaybetti. yirmi üç Ağustos iki bin on dört tarihinde Chang Lee ile karşı karşıya gelecekti. Orta siklet sıralamasında sekizinci sıradaydı. Chang Lee'yi dördüncü roundda nakavt eden Michael Bisping geri dönmüştü. Eskisi gibi dövüşüyordu ve taraftarlar bu durumdan memnundu. Maç sonrasında yapılan röportajda Rockhold'un onun hakkında konuştuğunu ve karşılaşmalarının gerektiğini söyleyen Bisping yedi Kasım iki bin on dörtte Luke Rockhold'u karşısında buldu. Michael ve Luke birbirlerinden hoşlanmıyorlardı. Basın toplantılarında ve katıldıkları televizyon programlarında iki adam da bunu açıkça dile getiriyordu. Maç da hızlı başlamıştı. İlk roundda Luke Rockhold Michael Bisping'e kafa atmış ve Michael Bisping'in kaşı açılmıştı. Sol gözü kanla doluyordu. Sağ gözü ise zaten görmüyordu. Michael'ın sol gözünün de kapanması bir sıkıntıydı ve hareketliliğini etkiliyordu. Darbe alıyordu. Bunu fark eden Luke Rockhold rakibini çözdü ve ikinci roundda Michael Bisping'i pes ettirdi. Bu yenilgi Michael Bisping'in en karanlık anıydı. Fakat unutmayın, en karanlık an bitmişti. Artık şampiyonun kemeri bir intikam maçıyla alma vakti geliyordu. Michael Bisping üst üste iki maç kazanmış, orta sikletin efsanevi ismi Anderson Silva'yı da hakem kararıyla yenince o günün şampiyonu daha önce Michael Bisping'i bitirmiş Rockhold ile karşı karşıya gelecekti. Beklediği o kemer maçı dört Haziran iki bin on altı tarihinde sonunda gelmişti. Ağır nakavtlar olmuş, nakavt etmiş, hatta gözünü kaybetmesine rağmen pes etmeyerek o kemer maçını elde etmişti. Birbirinden nefret eden iki adam tekrardan karşı karşıyaydı. Bu kez ortada orta siklet kemeri vardı. Michael Bisping ilk maçın intikamını almalı ve daha önce kimsenin yapamadığını yaparak tek gözüyle şampiyon olmalıydı. Zil çaldı ve sadece üç dakika sonra Michael Bisping harika bir şekilde rakibini yakalayarak nakavt etti.
sekiz yaşından beri içerisinde olduğu dövüş sporları meyvesini vermişti. O artık U F C orta sikletinin şampiyonuydu. Kemerini bir kez de daha önce yenildiği Dan Henderson'a karşı iki kere knockdown olmasına rağmen koruyan Michael Bisping, G S P'nin geri dönüşüyle üçüncü roundda pes ederek orta siklet kemerini kaybetti. G S P maçından sadece iki hafta sonra Kelvin Gastelum karşısına çıkan Michael Bisping ilk roundda Kelvin Gastelum'a da yenilince M M A kariyerini sonlandırma kararı aldı. O gerçek bir savaşçıydı. Dövüşmek için doğmuştu. İşini çok iyi yaptı ve vücudunun izin verdiği son ana kadar rakipleriyle dövüşerek ailesine güzel bir gelecek sundu. Eski U F C orta siklet şampiyonu Michael Bisping'in hayat hikayesi böyleydi. Umarım pes etmemesi ve kemerin peşinden koşması bizlere örnek olur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.